Günaydın sevgili kardeşlerim. Akabinde zengin insanoğulları. İstisnalarımız hariç bu şarkımı size naçizane hediye ediyorum. Evet. Evet zengin oğulları. Şarkıma başlıyorum. Size hediyem olsun. Evet. Pencereden bakmıyorum, yollara çıkıyorum. Çünkü benim arabam var, arabam var, arabam var. Arabam olmasa ben havamı atamam. Pencereden bakmıyorum, yollara çıkıyorum. Çünkü benim arabam var, arabam var, arabam var. Arabam olmasa ben havamı atamam. Geçen çocukluk arkadaşımı gördüm, yüzüne bile bakmadım. Yüzünü şeytan görsün, çünkü benim arabam var, arabam. Arabam olmasa ben havamı atamam. Yarın ne olacağını hiç düşünmem, çünkü benim arabam var. Arabam var, arabam var, arabam. Çünkü benim arabam var. Direksiyonum var, tekerim var, anahtarım var. Çünkü benim arabam var, arabam. Arabam olmasa ben havamı atamam. Benim burnum havalarda, hiç kimsenin suratına bakmam. Çünkü benim arabam var, tekerim var, direksiyonum var. Çünkü benim arabam var. Osman'ı gördüm dün yolda, o benim çocukluk arkadaşımdı. Ama tanımıyorum, şöyle hı yaptım geçtim. Çünkü benim arabam var, arabam var. Şirketlerim var, arabam var. Çünkü benim arabam var.